Olay Avukat Cengiz Gökçek Devlet Hastanesi'nde meydana geldi. İddiaya göre 17 yaşındaki genç bir hafta önce hastanede tedavi gören dedesini kaybetti. Kalp damar cerrahisi uzmanı Ersin Arslan'ı dedesinin ölümünden sorumlu tutan genç, doktoru hastanedeki odasında bıçakladı. Hastane çalışanları durumu ağır olan doktoru kurtarmak için seferber oldu. Farklı hastanelerden çok sayıda sağlık çalışanı kan vermek ve Arslan'ın yakınlarına destek için hastaneye gitti. Ancak genç doktor tüm çabalara karşın yaşam mücadelesini kaybetti. Gaziantep Valisi Erdal Ata hastaneye giderek olayla ilgili bilgi aldı.
Tamamen cehaletten kaynaklanan bir olay. Bir hafta 10 gün kadar önce dedesi burada tedavi olmuş. 80 yaşında kanser hastası olan dedesi. Tedaviden sonra hayatını kaybediyor. Ondan kaynaklanan bir olay olduğu belirtiliyor.
Şüpheli ise polisten kaçamadı. 300 kadar sağlık çalışanı saldırıyı kınadı. Sağlık Bakanı Recep Akdağ da çirkin saldırıyla ilgili bir yazılı açıklama yaptı.
Acil hastalarla ilgili tanımlama yaptık. Bu tanımlama o durumuyla ilgili tedavisi sonlanıncaya kadar acil hasta.
Açıklamada bu tür menfur olayların tekrarlanmaması için halkımızın da sağlık kurumlarında şiddete karşı seslerini yükseltmesi, kendilerine hizmet eden sağlık çalışanlarının güvenliğine sahip çıkması büyük önem arz etmektedir denildi.
Şöyle örnek vereyim. Kalp krizi geçiren ya da kalp krizi şüphesiyle hastaneye gelen kabul edilen bir hastayı düşünün.
Böyle olmaz, yatırmak lazım hastayı.